Hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün sizlere tamamen ücretsiz olan Blender programının iki nokta doksan üç sürümünün nasıl indirileceğini göstereceğim. İyi seyirler. Evet, ilk olarak Chrome'u açıyoruz. Buradan Blender yazıyoruz. Burada zaten bize ilk verdiği sayfa Blender'ın kendi sayfası oluyor. Buraya giriyoruz. Burada isteyenler bağış yapabilir. Yani tamamen ücretsiz olmasının, e, şeyi bu, bağış yaparak bütçelerini kazanıyorlar. Burada indir butonu var. Buradan işletim sisteminizi seçiyorsunuz. Bizim Windows yükleyici yüz seksen üç megabayt. İndir diyoruz. Burada bekliyoruz. Gördüğünüz gibi, e, inmeye başlayacak. İnternetin, internetinizin hızına göre indirme işlemini bitirecektir. Programımız indi. Buradan başlatıyoruz. Next diyoruz. Burada, e, lisans sözleşmesi var. Bunu isteyenler okuyabilir. Kabul ediyoruz. Burada nereye kurulacağını söylüyor. Soruyor daha doğrusu. Burada, e, istediğiniz yere kurabilirsiniz. Install diyoruz. Evet, e, bitti kurma işlemimiz. Gördüğünüz üzere buraya zaten geldi. Açalım bir. İlk açılışı olduğu için muhtemelen bu kadar uzun sürdü. Maalesef Türkçe seçeneğimiz yok. Ee, burada hangi elinizle kullanıyorsanız, hani fare butonu olarak hangisini tık olarak kullanıyorsunuz onu seçebilirsiniz. Spacebar'ınızın, yani boşluk tuşunuzun hangi işlevi göreceğini seçebilirsiniz. Buradan next diyorum ben. Ondan sonra burada yeni dosya. Evet, hiçbir problem gözükmüyor. Kuruldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, öneri ve görüşlerinizi videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz. Yeni başladım YouTube'a. İlla ki hatalarım olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler.